Evet sayın vatandaşlarım, ben Numan Sümbül, Ardıçpınar Mahallesi Selvi Sokak'ta oturmaktayım. Yaşım altmış dokuz, bin dokuz yüz seksen yılında köyümüze elektrik geldi. Ondan beri ne bakan var ne soran var, hava yağmadan ceyranımız gidiyor. Çok perişan bir haldeyiz. Vatandaşlara uyardığımız halde biz yardımcı olan yok. Biz ne yapacağız? Müracaat ediyoruz, tamam diyorlar. Vaat yerine gelmiyor. Şu anda ceyranımız, gece sokak lambamız yanıyor. Akşamları olmadan hava tın demeden ceyranımız kesiliyor. Bize hiçbir yardımcı olanımız olmuyor. Vatandaş olarak şu halimde benim ne yapmam gerekiyor? Ee, bir de şu sorunumuz var. Direklerimiz çürümüş. Arada bir anatel olmasa direklerimiz yok. Hep direkler çürük. Müracaat ettiğimiz halde hiç bize bir yardımcı olan yok. Bizim halimiz şimdilik böyle. İlgili vatandaşlara duyuruyoruz. Buraya bir e, tekten nöbetçi olsa yahut tramazı söküp geçseniz mi bilmiyorum. Vatandaşlar o duruma düştük. Gereken neyse yapılmasını arz ederim. Saygılarımla.
Arkadaşlar, sevgili TEDAŞ Toroslar arkadaşlara sesleniyorum. Yağmur yağdığında, ıldırım çaktığında, rüzgarda, herhangi bir en ufak afet bölgesinde ceyranlarımız direkt kesiliyor. Bu gerekli makam ve mevkilerden yardım istiyoruz. Bu hatların, bu direklerin yenilenmesini istiyoruz. Evdeki çamaşır makinesi, buzdolabı, televizyon, herhangi bir şeyden hiçbir tad alamıyoruz. Randıman alamıyoruz. Bunun gerekli makam ve mevkilere iletilmesini istiyoruz. Bize bir yardım edilmesini istiyoruz. Bu yağmurda, kışta biz her zaman şaşıyoruz. Bunlara her türlü ne bileyim bir destek, bir imkan sağlanırsa çok yardımcı olmasını isteriz.
Ben Hatice Çırak. Göktürk'te otururum ama Ardıçpınar'ından e, cereyanımız gelir. Cereyanımız hep kesik, hep kesik. Ne yağmur yağdığında durur, ne hoyraz estiğinde durur. Bulaşık makinem var, elimde yıkarım. Çamaşır makinem var, çamaşırı elimde yıkarım. Kışlık dolabıma bir şey atarım, o da bozulur. Biz çok çaresiziz, sanki taş devrinde yaşar gibi perişan bir halimiz var. Evim var, güzel yaptım, yaylamda güzel güzel kalacağım diye kalamıyorum. Cereyan yok olunca göçüp gideceğim, Aydınca'ya çekip gideceğim. Yani perişanız. Bu de, direklerimizi yenilenmesini, her şeyin bir de buraya görülmesini isteriz yani.